Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimni ma yenfa'uni ve enfa'ni bima allamteni ve zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet kıymetli kardeşlerimiz, kelamı işlemiştik. Şimdi kelamın kısımlarına geldik. Envaul kelam, kelamın kısımları, türleri. Gal, metni yazan zat dedi ki, Ecrumi rahimehullah, ve aksamuhu selasetun, onun aksamı, kısımları üçtür. Yani kelama raci buradaki zamir. Kelamın kısımları üçtür. İsmun ve fi'lun ve harfun. Câe li ma'nen. İsim, fiil ve harf olmak üzere bir mana için gelen. Bir mana için geldi. Ve ekulu, ben derim ki, şimdi şerh eden zat diyor ki, el elfazullati, bu lafızlar ki, kânel arabu yesta'miluneha fi kelamihim, Araplar kelamlarında bu lafızları kullandılar. Ve nukilet ileyna anhum, ve onlardan bize nakledildi. Fenahnu netekellemu biha, biz onlar ile tekellüm ederiz, konuşuruz. Ha zamiri elfaza raci. Fi muhaveratina ve durusina, muhaverelerimizde, diyaloglarımızda, derslerimizde onlarla konuşuruz. Ve nekra'uha fi kutubina, kitaplarımızda onlarla kıraat ederiz, okuruz. Ve nektubu biha ila ehlina ve asdikaina, ehlimize, ailemize, arkadaşlarımıza onlar ile yazarız. O kelamlar ile, o lafızlar ile yazarız. La yahlu vahidun minha, onlardan birisi hali olmaz, boş olmaz. An en yekuna vahiden min selasete eşya. Üç şeyden birisi olmayan birisi olmaz. Üç şeyden birisinden ancak birisi olabilir. El ismu vel fi'lu vel harfu. İsim, fiil ve harf olmak üzere o kelam ya isimdir, ya fiildir, ya harftir. Emmel ismu, isme gelince fehuve fil lugati, lügatta ma delle ala musemmen, isimlendirilen bir şeye delalet eden şeydir. Ve fi ıstilahin nahviyyin, nahiv alimlerin ıstılahında ise kelimetun dellet ala ma'nen fi nefsiha, kendi nefsinde bir manaya delalet eden bir kelimedir. Velem takterin bi zamanin, herhangi bir zamana iktiran etmez, bitişmez, birlikte olmaz. Nahu, örnek Muhammedun ve Aliyyun Ve raculun adam ve cemelun deve ve nehrun nehir ve tuffahatun elma ve leymunetun limon ve asan asa. Fekullu vahidin min hazihil elfazi, bu lafızlardan her birisi yedullu ala ma'nen, bir manaya delalet eder. Ve leyse zamanu dahilen fi ma'nahu, ve bunların manasında zaman herhangi bir şekilde kendilerine dahil değildir. Feyekunu ismen, bunun üzerine isim diye adlandırılmıştır, isim olmuştur. Ve emmel fi'lu, fiile gelince fehuve fil lugati, o lügatta el hadesu, iş, oluş, olay manasındadır fiil. Ve fi istilahin nahviyyin, nahiv alimlerin ıstılahında ise kelimetun bir kelimedir. Dellet ala ma'nen fi nefsiha, kendi nefsinde bir manaya delalet eden bir kelimedir. Ve ikterenet bi ahadil ezmineti selaseti. Üç tane zaman diliminden birisine iktiran eder, birliktelik sağlar. Elleti, o üç tane zaman dilimi ise hiyel mâdi vel halu vel mustakbel. Geçmiş zaman, şimdiki hal, şimdiki zaman vel müstakbel, gelecek zaman. Nahu, örnek, ketebe, yazdı. Fe innehu kelimetun, bu bir kelimedir. Dâletun ala ma'nen, bir manaya delalet eder. Ve huvel kitabe, o da yazmaktır. Ve hazel ma'na, bu mana mukterinun biz zamanil madi, geçmiş zaman ile mukterindir, birliktelik sağlamıştır. Ve nahu yektubu, yazar, yazıyor manasında. Fe innehu dallun ala ma'na, bir manaya delalet eder. Ve huvel kitabe, o da yazmaktır. Eydan aynı şekilde. Ve hazel ma'na mukterinun biz zamanil hadir. Şimdiki hazır olan zamana mukterin olan bir manaya delalet eder. Birliktelik sağlar. Onun için mudari de denilmiştir buna. Ve nahu üktüb. Yaz. Fe innehu kelimetun, bu bir kelimedir. Dâletun ala ma'nen, bir manaya delalet eder. Ve huvel kitabetu eydan. Aynı şekilde o da yazmak fiil üzere gelmiştir. Ve hazel ma'na, bu mana mukterinun biz zamanil müstakbel. Mustakbel yani gelecek zaman ile birliktelik sağlayan bir manaya delalet etmiştir. Ellezi, o gelecek zaman ki ba'de zamani tekellüm, konuşma zamanından sonra gelen bir müstakbellik. Konuşma zamanından sonra olduğu için bir emir ile birlikte. Sen yaz. Bundan sonra yazılacak fiil, bundan sonra olması gereken fiil, bu tekellüm zamanından sonra mecburen olacağı için bu emir kipleri de müstakbel, yani gelecek zamana ilişkilendiriliyor. Gelecek zaman ile birlikte anılıyor.
Ve mislu hâzihil elfâzi, bu lafızların misalleri nasara ve yansuru vansur. Yardım etti, yardım eder, yardım et. Ve fehime ve yefhemu vefhem. Anladı, anlar, anla. Ve alime ve ya'lemu ve alem. Bildi, bilir, bil. Ve celese ve yeclisu iclis veclis. Oturdu, oturur, otur. Ve darabe ve yadribu vadrib. Vurdu, vurur, vur. Bunun misalleri bunlar. Vel fi'lu ala selasete enva'in. Fiile gelince o da üç tane nev, üç tür üzeredir. Üç zamana, üç zaman ile birlikte mukterindir. Madin ve mudari'un ve emrun. Mazi, mudari ve emir olmak üzere. Fel madi, maziye gelince ma delle ala hadesin, bir iş, oluş, olaya delalet eder. Veka fi zamanillezi kable zamanit tekellüm. Tekellüm zamanından önce, konuşma zamanından önce vaki olan bir iş, oluş ve olaya delalet eden bir zaman dilimidir madi. Nahu ketebe, yazdı. Ve fehime, anladı. Ve harace, çıktı. Ve semi'a, duydu. Ve ebsara, gördü. Ve tekelleme, konuştu. Ve estağfira, istiğfar etti. Ve isteşraka ve işterake, iştirak etti, ortak oldu. Vel mudari'u, mudari'ye gelince ma delle ala hadesin, yine bir hadese, iş, oluş, olaya delalet eder. Yaka'u fi zamani tekellumi ev ba'dehu. Konuşma zamanında ya da ondan sonra meydana gelen, vaki olan bir iş, oluş ve olaya delalet eden zaman dilimidir. Nahu yektubu, yazar, yazıyor. Ve yefhemu, anlar. Ve yahrucu, çıkar. Ve yesma'u, dinler. Ve yansuru, yardım eder. Ve yetekellemu, konuşur. Ve yestağfiru, istiğfar eder. Ve yeşteriku, iştirak eder, ortak olur. Vel emru, emre gelince ma delle ala hadesin, yine bir iş, oluş, olaya delalet eder. Yutlebu husuluhu ba'de zamani tekellüm. Hasıl olması istenen, yani tekellüm zamanından sonra, konuşma zamanından sonra hasıl olması istenen bir iş, oluş ve olaya delalet eder. Nahu uktub, yaz, vefhem, anla, vehruc, Çık. Vesma' dinle, duy. Vensur, yardım et. Ve tekellem, konuş. Vestagfir, istiğfar et. Veşterik, ortak ol. Bunların hepsi emir kipinden sonra, emirden sonra mecburen meydana geleceği için oradaki o iş, oluş, olay, onun için emir kipleri de her zaman müstakbellikle, gelecek zaman ile ilişkilendirilmiştir. Ve emmel harfu fehuve fil lugati et-tarafu. Harfe gelince o lügatta taraf, kenar, uç manasındadır. Ve fi ıstilahin nuhat, nahiv alimlerinin ıstılahında ise kelimetun bir kelimedir. Dellet ala ma'nen fi gayriha. Bir manaya delalet eder, kendisinden gayrı olan bir manaya delalet eder. Yani kendi başına bir manaya delalet etmez. Bir manaya delalet edebilmesi için mecburen başka bir şeye, başka bir kelimeye ihtiyacı vardır. Nahu min harfi ceri, den dan eki gibidir. Öyle bir manası vardır. Tek başına herhangi bir şekilde bir manaya delalet etmiyor. Fe inne hazel lafza kelimetun. Şüphesiz ki bu lafız kelimetun. Fe inne hazel lafzu kelimetun dellet ala ma'nen, bir manaya delalet eder. Ve huvel ibtida, o da ibtidadır, başlangıçtır manası. Ve hazel ma'na, bu mana la yutimmu, tamamlanmaz. Hatta tedumme ila hazihil kelimeti gayraha. Kendisinden başka bir kelimeye bitişmedikçe tamam olmaz. Fetekulu, dersin ki zehebtu minel beyti, evden gittim gibi. Zehebtu fiil, tu fail, min harfi cer, beyti mecrur, car mecrur müteallıktır zehebtu fiiline, mahalen mensup mef'ulün bi gayri sarihtir. Terkip olarak bunu söyledik. Minel beyti derken beyti çıkaralım, sadece dendan kalsa herhangi bir manası olmaz. Ama beytle birlikte geldiği için kendi eklik durumunu, iptida durumunu, buradaki dendan manasını veren kendi manasını açıkça ortaya koymuştur. Mesela misal olarak. Emsiletun lil ismi, ismin misalleri. Kitabun kitap, kalemun kalem, devatun divit, kurrasatun broşür, kitapçık, defter gibi manaları var. Ceridetun gazete, halilun arkadaş, salihun doğru dürüst, umranun bina yapı, medeniyet manası da var. Varakatun yaprak, sebu'un yırtıcı hayvan, himarun eşek, zi'ibun kurt, nemirun leopar, fehdun çita, burtukaletun portakal, Kimmesratun armut. Nercesetun nergis çiçeği. Verdetun gül. Haulâi bunlar, onlar gibi manası var. Entum siz. Bunların hepsi ismin misalleri. Emsiletun lil fi'li, fiilin misalleri. Safera, yusafiru, safir. Seyahat etti, seyahat eder, seyahat et. Kâle, yekûlu, kul. Dedi, der, de. Emine, ye'menu, imen. Güvenilir oldu, güvenilir olur, güvenilir ol ya da güvende ol. Radiye, yarda, irda. Razı oldu, razı olur, razı ol. Sadaka, yasduku, usduk. Doğru oldu, doğru olur, doğru ol. İctehede, yectehidu, ictehid. Çalıştı, çalışır, çalış. İstağfera, yestağfiru, istağfir. İstiğfar etti, istiğfar eder, istiğfar et. Emsiletun lil harfi, harfi misalleri min, dendan eki, ila, e, a eki, an, yine dendan eki, biraz farklı minden. Ala, üzerine manasında, illa, ancak, lakin, ama, fakat, inne, muhakkak ki, en, olması, etmesi gibi mastar tevili, bela, olumsuzu olumlamak manasındaki evet, bel, doğrusu, bilakis manaları var. Kad, bazen, muhakkak ki gibi manaları var. Sevfe, ileride olacak bir şey için gelen bir kip. Hatta, ta ki, lem, olmadı. Geçmiş zaman ile alakalı. La, hayır manasında bir nefi edatı olarak da gelir. Len, yine geçmiş zamanı olumsuzlaştırmakla alakalı gelen, asla manasında gelen ek. Lev, şayet manasında, lemma, lem ile aynı manasında olmadı, etmedi ama biraz daha geniş zaman için. Lealle, umulur ki, ma, ma nafiye manası da var. Olumsuzluk manası da var. Ellezi, öyle şey ki manası da var. Late, değildir manasında. Leyte, keşke. İn, şayet, sümme, sonra. Ev, ya da. Üç aşağı beş yukarı. Bunlara yakın farklı manalara da gelebiliyor her birisi. Ama bunları bu şekilde bilmemiz şimdilik yeterli. Tek başına herhangi bir şekilde bu manaları vermiyor. İlla ki bir manaya gelebilmeleri için başka bir kelimeye ihtiyaçları var. Es'iletun, sorular. Yine konuyla alakalı sorular. Ma huvel ismu, isim nedir? Messil lil ismi bi aşareti emsiletin. İsme 10 tane misal ile misal getir. Ma huvel fi'lu, fiil nedir? İlâ kem kısmun yenkasimul fi'l.
Fiil kaç kısma ayrılır? Ma huvel mudari'? Mudari nedir? Ma huvel emr? Emir nedir? Ma huvel madi? Mazi nedir? Messil li fi'lin Messil lil fi'li bi aşarete emsiletin. 10 tane misal ile fiile misal getir diyor. Ma huvel harfu? Harf nedir? Messil lil harfi bi aşarete emsiletin. 10 tane misal ile harfe misal getir diyor. Konumuz burada bitmiştir. Allahu Teala istifade edebilmeyi sizlere de bizlere de nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.